Olan konuşmalar bölümüne geçtik. Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına birinci konuşmacı Vahap SEÇER, Mersin Milletvekili. Buyurun Sayın SEÇER, süreniz 9 dakikadır.
Sayın Başkan, Sayın Milletvekilleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Gıda, Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı'nın 2014 bütçesini görüşüyoruz. Gerçekten önemli bir bakanlık. Bunu her zaman söylüyorum. Türkiye'nin ekonomisi, Türkiye'nin sosyoekonomik yapısı, tarım sektöründe çalışanların istihdamdaki payı, geçinenlerin dolaylı direkt vesaire vesaire. Zor bir bakanlığı idare etmeye çalışıyor Sayın Eker. 2005'ten bu yana da bu bakanlığı idare ediyor. Bunu başlangıçta söylememin nedeni AKP hükümetleri süresince en uzun Tarım Bakanlığı görevini yürüten Sayın Bakan. Dolayısıyla bugün ortaya çıkan sonuçtan direkt olarak sorumlu olan Sayın Bakan'dır. Değerli arkadaşlarım, peki sektör bu kadar önemli. Türkiye'nin gayri safi milli hasılasındaki payı %8, istihdamdaki payı %27. Yeterli derecede modern tarım yapabiliyor muyuz? Elbette ki bu anlamda sıkıntılar var. Bunu nasıl gerçekleştireceğiz? Elbette ki bu alanda üniversitelerimizde, ziraat fakültelerimizde, gıda mühendisliği fakültelerimizde, su ürünleri fakültelerimizde öğrencilerimizi yetiştireceğiz ve bunları bakanlık bünyesinde çalıştıracağız. Bu şikayetleri daha önceki konuşmacılar da dile getirdiler. Atama bekleyen mühendis arkadaşlar var, meslektaşlarımız var, Sayın Bakan'ın meslektaşları var. 2013 yılında Diyanet İşleri Başkanlığı personeli olarak 12 bin kişi alınıyor. Diyanet İşleri Başkanlığı personeli olarak. Emniyet Teşkilatı'nın son 10 yılda aldığı polis miktarı 110 bin. Ancak Tarım Bakanlığı son 10 yılda 17.607 mühendis ve veteriner hekim bünyesine katıyor. Tarım bu kadar önemli. Sosyal yönü var, ekonomik yönü var. 17.607 arkadaşımız bakanlıkta göreve başlıyor. Peki bunun sorumlusu kim? Sayın Bakan, bunun sorumlusu ben değilim, Maliye Bakanı diyor. Maliye Bakanı'na soruyorsunuz. O da diyor ki evet böyle bir talep var ama Devlet Personel Başkanlığı'nda ben onların görüşünü bekliyorum. Ama bu mühendis çocuklarımız da sizlerden görevlendirme bekliyor, atama bekliyor. Sizlere bunu meclis kürsüsünden duyurmak istiyorum. Değerli arkadaşlarım, son yıl günlerin en önemli konularından bir tanesi de Hava koşullarından dolayı meydana gelen elektrik kesintileri hoş. Sayın Bakan kriz yok diyor. Sayın Bakan'a göre nasıl bir ortamda bunun adını kriz olarak koyacak? Yani bugün enerji nakil hatlarında önemli problemler yaşanıyor. Günde 3 saat, 5 saat, 10 saat elektrik kesintileri meydana geliyor. Vatandaş üşüdü, üretim durdu. Bunun tarımsal üretime yansımalarını da var. Kanatlı üretiminde önemli sıkıntılar yaşıyorlar elektrik kesintilerinden dolayı. Özellikle Akdeniz bölgesinde narenci üretim tesislerinde dondan korunma yöntemi olarak pervaneleri çalıştıramıyorlar, sulama sistemlerini çalıştıramıyorlar. İşte Anamur'da afetten dolayı, dondan dolayı önemli zararlar meydana gelmişler. Üreticiler seralarını ısıtamıyorlar. Ama Sayın Enerji Bakanı'na göre bu elektrik kesintileri bir kriz değildir. Değerli arkadaşlarım, Narenciye'den söz açılmışken biraz sonra Sayın Bakan kürsüye çıktığında Türkiye'de gerçekten tarım sektöründe herhangi bir sorunun yaşanmadığından bahsedecek, üretimin arttığından bahsedecek, çiftçinin gelirinin arttığından bahsedecek, Avrupa'da, dünyada tarım ekonomisi olarak büyüdüğümüzden bahsedecek. Ama ben bugün güncel bir sorunu burada dile getirmek istiyorum. Henüz narenciye hasat döneminde ve özellikle benim bölgemde, Akdeniz bölgesinde narenciye üreticileri narenciyelerini satamıyorlar. 30 kuruş, 35 kuruş, 40 kuruş bu ürünlerin fiyatları. Peki bunun sebebi ne? Elbette ki yeterli ihracat yok. Üretimimiz tüketimimizden fazla. Dolayısıyla ihracat yapmamız lazım. İhracat yapabilmemiz için devletin desteğine ihtiyacı var. İhracatçının devlet bu desteği yapamıyor. Ben buradan vatandaşlarıma seslenmek istiyorum. Lütfen hükümetin yapamadığını siz yurttaşlarımız yapın. Akşam eve giderken 1 kilogram portakal alın, 1 kilogram mandalina alın. Hem kış günü soğuk algınlığı için birebir her derde devadır. Ayrıca Sayın Bakan'dan da rica ediyorum narenciye üreticilerinin adına. Sayın Bakanım, biliyorsunuz bir okul sütü projesi gerçekleştirdiniz. Niçin okul narenciyesi projesi olmasın? Sağlığımı düşünüyorum, narenciye tüketiyorum. Slogan da hazır. Böyle bir projeyi Tarım Bakanlığı olarak pekala hayata geçirebilirsiniz. Değerli arkadaşlar, tarımsal üretimi Türkiye'de imkansız kılan en önemli sorunların başında girdi fiyatları gelir. Bakınız, 11 yıllık AKP hükümetleri. 2002 sonu, bugün 2013'ü bitiriyoruz. Girdi fiyatlarına bakıyoruz. Mazot fiyatları 1.25 TL'den 4,5 TL'ye gelmiş. Gübre fiyatları çeşitlerine göre değişmek üzere %300'lere, %350'lere varan Fiyat farklarına ulaşmış. Tarım elektriği fiyatı yine %200, %300 fiyatlarına artışlarına sebebiyet vermiş. Şimdi ürün fiyatlarına bakıyoruz. Aynı oranda büyümüş mü? Bir taraftan %200, %300, %400 girdi maliyetlerinde artış ama tarım ürünlerinde fiyatlarında 2002 ile 2013'ü mukayese ettiğiniz zaman aynı oranları yakalamamız mümkün değil. Buğday fiyatlarına bakıyorsunuz. 2002 sonunda 30 kuruş olan buğday fiyatları bugün 60-70 kuruş seviyelerine gelmiş. Mısır 25 kuruş seviyelerindeymiş, 50 kuruş fiyatlarına gelmiş. İşte portakal, mandalina dalında satılmıyor. Üzüm bu sene sezon yine kötü geçti. Üretici 10 yıl önceki fiyatları arar konuma geldi. Dünyanın neresine giderseniz gidin, hiçbir ülkede tarımsal üretime devlet eli değmezse, tarımsal üretim devlet marifetiyle desteklenmezse üretim yapma şansınız yoktur. Bunu herkes biliyor. Sayın Bakan da biliyor. Bakınız 2006 yılında bir yasa çıkmış, Tarım Kanunu ve burada merkezi bütçeden tarımsal desteklere ayrılacak oran olarak %1 olarak bunu kanuna geçmişiz. Bunu hep beraber yapmışız. Doğru mu? Doğru. Peki 2013 yılında gerçekleşmesi beklenen tarımsal destek miktarı ne? 9 milyar TL. 2014'te öngörülen ne? 9.670 milyar TL. Peki Türkiye'nin gayri safi milli hasılası ne bugün? 800 milyar dolar civarında, yani 1.6-1.7 trilyon TL. Bunun %1'i nedir? 16-17 trilyon TL. Ama milyar TL. Ama bakın bugün 6 milyar 7 milyar çiftçiye verdiğimiz destek miktarı gerilerde kalmış. Tarım Kanunu 2006'da çıkmış, 2007 ile 2013 arasında çiftçiye yaklaşık olarak 40 milyar TL eksik ödeme yapmışız. Efendim çiftçiye gerekli desteği veriyoruz ama bunun karşılığında da çiftçiden pekala vergi alıyoruz. Bakın 3,5 milyon ton çiftçinin yaklaşık olarak tükettiği mazot miktarı bir yılda. Buna ödediği ÖTV, KDV miktarı merkezi bütçeden çiftçiye ödenen destekleme miktarıyla eşit. Diğer taraftan çiftçi her türlü girdisine, gübresine, ilacına, suyuna, havasına her şeye KDV ödüyor, ÖTV ödüyor. Hale ürünü götürüyor, stopaj ediyor, har rüsumu ödüyor. Ama diğer taraftan bizim çiftçiye verdiğimiz 9 milyar TL, 10 milyar TL, Türkiye'nin bütçesi 400 milyar TL'nin üzerinde. Gerçekten sanki
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.